Ankara hani gri şehir derler, gerçekten öyledir ama güne başlarken eğer çok sıkıntılıysanız ya da artık içinizde bir şeyleri tutamıyorsanız ve insanlarla bir şekilde bir araya gelmek istiyorsanız Kızılay'a gidip Kuğulu Park'a inmeniz yeterlidir mesela. Orada birbiriyle arkadaş olmuş, çoktan kaynaşmış, belki de bir haftadır tanışan gençleri görebilirsiniz. 70 yıllık ya da ne bileyim 50 yıllık dostluğu olan yaşlı amcaları, teyzeleri görebilirsiniz. Sonra Kuğulu Park'tan biraz aşağı doğru yürürsünüz. Artık karnınız acıkmıştır. Bir Aspava'ya girersiniz. Hani öyle bir yemek yersiniz ki dünyaya yemek yemek için geldiğinizi düşünürsünüz. İşte mezeleriyle, o gelen yemeklerle, ya içtiğiniz ufacık bir çorba bile size zevk verir. Sıkılırsınız, Yüksel Caddesi'ne girersiniz ve aslında farkında olmadığınız bir şeyi fark edersiniz. Bir yandan saz sesi yükseliyordur, 10 adım atarsınız, bir anda birileri cello'yla caz yani ya da klasik müzik yapıyordur. Biraz daha yürürsünüz, biri eline gitarını almış rock çalıyordur. Yükseldi böyle hiç farkında olmadığınız tatları bir anda alırsınız ve bu sadece tek bir sokaktadır. Sonra akşama doğru yaklaşır zaman ve karanfile girersiniz. Sahafların olduğu bir yerdir. Kitapların arasında kaybolursunuz ve zaman nasıl geçtiğini anlamazsınız. Eğer uzun zamandır Ankara'daysanız, ki bu bir yıl da olabilir, 20 yıl da olabilir ve ufak bir arkadaş çevreniz varsa, hadi la bebe gidelim diyebileceğiniz arkadaşlarınız varsa eğer çağırırsınız. Eğer canınız böyle çok içmek ya da arkadaşlarınıza dağıtmak istiyorsa Tunalı Hilmi'ye girersiniz. Ya da tek başınıza içip ya bugün de efkarlanacağım diyorsanız Çankaya'nın ortasında bir meyhaneye girersiniz. Ufaktan gelen Müzeyyen abla sesiyle, Zeki Müren'in sesiyle kendinizden geçersiniz. Öyle bir de eve gidersiniz ve başınızı yastığa koyduğunuzda şunu fark edersiniz. Atamızla aynı yerde uyuyacaksınızdır. Ve bu bir ömür size yetebilecek bir sebeptir aslında Ankara'da yaşamak için.
Bam bam bam. Ah, ah. İçimi kemirir durur çok zaman. Olur olmaz bir yerde, olur olmaz sorular. Açılır zaman zaman bir kapı, olur olmaz bir yerden, olur olmaz bir yere. Bir sinemanın Önündeyim. Siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Ankara'dan abim gelmiş. Evde bir bayram havası. Annem babam beni çok severmiş. Dağılır duman duman bir ömür. Olur olmaz karşımda, olur olmaz geceler. Karışır mesafeler o anda. Olur olmaz uzaklar, olur olmaz kısalır. Kadıköy'den İstanbul'a ilk avare akşamlar. Annem babam beni çok severmiş. Alnımda ergenlikler, ilk aşkı müjdelermiş. Annem babam beni çok severmiş. Bir sinemanın önündeyim, siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Annem babam beni çok severmiş. Annem, of annem.